5. video dersimizde pratik çıkarma yöntemlerini inceleyeceğiz. İlk olarak 10, 100, 1000 ve katlarıyla çıkarmayı görelim. Bir sayıdan 10, 100 ya da 1000 çıkarmak için sırayla onlar, yüzler ya da binler basamağındaki rakamın değeri bir azaltılır. Birinci örneğimize bakalım. 8327 sayısından 1000 çıkarmamız istenmiş. 1000 çıkarmak için 8327 sayısının binler basamağını 1 azaltmamız gerekir. O zaman 8'i 1 azaltırsak 7327 yapar. Şimdi ben size bir soru sorayım. Direkt zihinden çıkartın. 16.785 sayısından 4000'i çıkarırsak ne olur? Şu şekilde bakın. 4000 yani binler basamağını 4 azaltmamız gerekiyor. Hemen binler basamağına bakıyorum. 6. 4 azaltırsam 2 oluyor. Yani bu sayı 12.785 olmuş oluyor. İkinci örneğimizde ise 2645 sayısından 500 çıkarmamız istenmiş. 500 sayısını çözümlersek 5 çarpı 100 yapar. Yani yüzler basamağındaki rakamı 5 azaltacağız. Hemen bakıyorum 2645 sayısında birler, onlar, yüzler basamağı olan 6'yı 5 azaltmam gerekiyor. Bu durumda 2145 sonucuna ulaşırım. Hemen üçüncü soruya bakalım. 2392 sayısından 30 çıkarmamız istenmiş. 30 sayısını çözümlersek 3 çarpı 10 yapar. Yani onlar basamağındaki rakamı 3 azaltmamız gerekiyor. Hemen 2392'ye bakıyorum. Onlar basamağında 9 var. 3 azaltırsam 6 yapar. Yani bu sayı 2362 olur. Ve devam edelim. Çıkarma işleminde azaltılacak basamak azaltmamız gereken değerden küçükse ard arda azaltma yapılabilir. Örneğin burada 528 sayısından 40 sayısını çıkarmamız istenmiş. 40 sayısını çözümlersek 4 çarpı 10 yapar. Bu da demek olur ki 528 sayısının onlar basamağını 4 azalt. Onlar basamağını incelediğimizde 528 sayısının onlar basamağında 2 var ve 4 azaltmamız için onluk bozmaya ihtiyaç duyarız. Yani azaltılacak basamak azaltmamız gereken değerden küçük kalır. Bu nedenle isterseniz onluk bozarak çıkarma yapabilirsiniz. İsterseniz de ard arda geriye doğru sayma azaltma yapabilirsiniz. 528 sayısından 4 kez geriye doğru 10 sayıyorum. Bir kez 10 çıktım, 518 yaptı. Bir kez daha çıktım, 508 yaptı. Aynı şekilde iki adım daha devam etmem gerekiyor. Ve böylece bu işlemin sonucu 488 yapar.
Şimdi en çok kullandığımız yöntemlerden biri olan çıkan sayıyı basamaklarını ayırarak işlem yapma yöntemini kullanalım. Bu yöntemde çıkan sayı basamaklarını ayrılarak eksilen sayıdan adım adım çıkarılır. Örneğin 357 sayısından 32'yi çıkaralım. 32'yi 30 artı 2 olarak çözümleyebiliriz. Basamaklarını ayırabiliriz. Buna göre de önce 30 sonra 2'yi çıkararak işlemin sonucunu bulabiliriz. 357 sayısından 30 çıkaracağım. Yani onlar basamağındaki rakamın değerini 3 azaltacağım. Bu durumda 327 yapar bu sayı. 327'den de 2'yi çıkartırsak 325 yapar. Şimdi ben size bir örnek yapayım. Siz bu sorayım. Siz bu işlemin sonucunu bulun. 675 sayısından 42 sayısını çıkartın. Eksi 42 diyelim şu şekilde. Evet, ne diyorsunuz sonuca? 42 çıkartmamız gerekiyor. Yani basamaklarını ayırırsak önce 40, sonra 2 çıkaralım diyebiliriz. 675 sayısından 40'ı çıkarmak için onlar basamağını 4 azaltırız. Bu sayı 635 olur. Sonra 2 azaltırız. 633 olmuş olur. Evet, şimdi 10. sayfamızın sonuna geldik. Yani bu da demek oluyor ki ödev zamanı. Önce bu videomuzla alakalı olan 11. sayfayı çözüyorsunuz ve yapamadıklarınızı uygulamadan hemen dinliyorsunuz. Sonra fasikülün tamamını kapsayan testlerimiz gelecek hemen onun arkasından. Testlerimiz hem klasik sorulardan hem de yeni nesil sorulardan oluşuyor. Hemen testlerimizdeki soruları çözerek fasikülü öğrenmiş misiniz yoksa eksik bir şeyler kalmış mı? Bunu kontrol ediyorsunuz. Yapamadığınız soruları da hemen uygulamadan dinliyorsunuz. Tabii bu konuda isteğimiz full çözmeniz, full çıkarmanız, hepsini doğru yapmanız yönünde. Başarılar diliyorum.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.